Senin için geldim ve Katina destemle geldim. Seni bekleyen güzellikler neler videosuyla birlikteyiz. Aklınızdaki kişi videosunu öbür kanalımda çektim. Biliyorsunuz TikTok'ta 2 tane kanalım var sadece. Instagram sayfamda, YouTube kanalımdan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım seni bekleyen güzellikler neler bir görelim. Ben melek kartlarımdan da almak istiyorum. Bakalım melek kartlarım sana neler neler söyleyecekler. Hemen sana yardımcı olmaya çalışalım. Şöyle. Eğer ki sayfamı beğendiysen, videomu beğenirsen takip etmeyi unutma. Ve sevgili aldım kabul ettim demeyi unutma. Başlıyoruz. Diyorsun ki ben çok değerliyim. O yüzden de kendi değerimin farkına vardığım için ben bir mesafe koydum. Sevdiklerime ya da sevdiğime mesafe koydum. Gözlemleniyorsun, takip ediyorsun, stoklanıyorsun. Arada büyük engeller yok. Biraz maddi sıkıntılar yaşadığını düşünüyorsun. Bakın karşınızdaki insan size değer veriyor ve sizinle mutlu olmak istediğini düşünüyorum. Fakat maddi manevi bazı yaşadığınız sıkıntıları da aşacaksınız. Çünkü siz sevgiyle beslenen bir insansınız. Sizin için bu hayatta en önemli şey sevgi. Size çok güzel bir adım geliyor. Size yüreğindekileri söyleyecek olan, kendini ifade edecek olan bir kişi var. Ya da beklediğiniz haberi alacaksınız. Sadece biraz akışta kalın. Sevgi paydasında ve sevgi enerjisinde kalın. Mucizeler sizinle olacak. Dilek kartlarımı şurada saklıyorum. Çünkü bu videomun arkasında da size dilek tut yapacağım arkadaşlar. Ve geldik sıra Osho kartlarımdan sizin için kart seçmeye. Ben sadece bu hayatta kim ne derse desin hiçbir şey umurumda değil. Kimin ne düşündüğü umurumda değil. Seni seçtim, bütün bilgilerden vazgeçtim. Bütün inandıklarımdan vazgeçtim. Ben sadece seni seçiyorum. Ben seni seviyorum, seni istiyorum diyen kişi. Ve bu kişi diyor ki ben cehennemi yaşamak istemiyorum. Cenneti ve güzellikleri yaşamak istiyorum ve bunları da seninle yaşamak istiyorum diyor ve tamamlanma. Artık ruhsal uyanış yaşadığını ve ne istediğinin farkında olduğunu söylüyor kartımız. Sıra geldi klasik tarottan senin için bakalım ne gelecek. Üçlü bir vadi içerisinde Kupa kralı ya da kupa kraliçesi size bir adım geliyor ama arkanızdan ve sırtınızdan darbeler yemişsiniz, yiyebilirsiniz. Endişeler, kaygılar, korkular ve güvensizlikler yaşamış olabilirsiniz. Mahkeme olabilir, bir takım boşanma olabilir. Sıfırlanma var burada, üçlü ilişki ise üçüncü kişiler aradan çıkabilir. Çocuk konuları gündemde olabilir. Bu kişi için çok değerlisiniz. İnce eleyip sık dokuyorsunuz, çok düşünüyorsunuz. Acaba ne olur, acaba ne yaparım? Hayvan seviyorsunuz, evinizde hayvan besleyebilirsiniz ya da dostluklara çok önem veren bir insan olabilirsiniz. Bakın ölüm kartı bir sıfırlanmayı verir. Kalbiniz kırık, gönlünüz kırık, anlıyorum. Bir bitiş, bir sonlanma yaşandı ama inanın yepyeni bir başlangıç olabilmesi için ve yepyeni bir aşk ya da yeni bir mutluluk yaşayabilmeniz için bir ölüm, yani bir bitiş yaşanması gerekiyordu. 8'li bir vadeye kadar, hatta bu totalde bir ay olabilir. Tabii ki verdiğim tarihlere siz yine de takılmayın. Birli bir vade diyelim biz buna. İstediğiniz gerçekleşecek, düşündükleriniz gerçekleşecek. Çünkü siz bunları oluşturuyorsunuz. Parayla ilgili size bir destek gelebilir. Arkasından gelen kutlama kartı yüzünden olumlu konuşuyorum o kartla ilgili. Sevgisini, ilgisini göstermeyen, değer göstermeyen kişiden de değer göreceğinizi düşünüyorum. Bakın koştura koştura geliyor seninki. Hatta aranızda bir tartışma da çıkabilir. Kıskançlık olabilir. Çünkü kendin diyorsun ki ben çok tatın modundayım. Mutluyum kendimle. Hayatımı yaşıyorum. Hiçbir şey umurumda değil. Bu da karşı tarafın tabii ya da etrafınızdakilerin hoşuna gitmiyor maalesef. O yüzden de bir tartışma aranızda çıkabilir. Evlilik kararı almak istiyor gibi gözüküyor. Size emek harcamak istiyor gibi gözüküyor. Aslında sizin de duygularınız var. Karşılıklı olarak gözüküyor. Kutlama kartıyla hadi bakalım diyelim. Mutluluklar sizin olsun. Şimdi geldi dilek tut kısmına. Burada videoyu durdurabilirsin. İstersen ben kartlarını seçene kadar sonradan da devam edebilirsin dinlemeye. Buraya kadar hoşuna gittiyse lütfen sevgili aldım kabul ettim diyebilirsin. Ve takip butonuna basabilirsin. Ses gidiyor <coughs> diyelim. Bakalım düzelecek mi? Düzeldi sanki biraz. Sese ne oldu? Sesim nereye gittin? 3 tane seçmek istiyorum kart. Şu burnunu çıkaranı da alacağım. Aldım.
İnanmalısın bu dileğin olacağını. Coşkuyla atla çünkü olacak. Özgürleşme de var burada. Bir yerden kapanı kısılmışlık, esir olma duygusundan da özgürleşilebilir. Kafasının içindeki sabit fikirden de özgürleşebilir ama bir şeyler değişiyor ve sevginizin ışığını yayın, pozitif olun. İstediğiniz gerçekleşecek. Bakın başardığın kartı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.